Efendim merhabalar. Bizler Hikmət Elmləri Mərkəzi olarak YouTube kanalımızda yeni bir başlık, yeni bir bölüm başlatıyoruz inşallah. Bölümümüzün ismi de Tasavvuf Farsçasına Giriş olacak. Peki neden böyle bir bölüm açma ihtiyacı hissettik ve içeriğinde neler olacak? Birazcık müsaadenizle buraya değinmek istiyorum efendim. Malum haliniz tasavvufun 3 tane ana lisanı vardır. Nasıl ki her ilmin kendi dili vardır, tasavvufun da 3 ana lisanı vardır. Bunlardan birincisi Arapçadır ki dinimizin dilidir. İkincisi Farsça, üçüncüsü de bizlerin güzel Türkçesidir. Yani Sufiler ekseren bu üç ana dil etrafında eserler yazmışlardır. Şimdi neden bu lisanlar arasından Farsçayı seçtik? Türkçeyi zaten çok şükür biliyoruz. Arapça ve Farsça ile ilgili de şöyle söylenir efendim. Arapça Allah'ın lisanıdır. Yani Arapça konuşulduğu zaman insan ister istemez kendisini bir mesafe koyar Allah'la arasına, onu tenzih eder. İçsel olan bir şeydir yani. Farsça ile ilgili ise meleklerin lisanıdır denir. Yani sanki Farsça konuşulduğunda melekler Allah'ın güzelliğini alır ve yeryüzüne indirirler. Bizler de bu zevke ortak olabilmek için Farsçayı seçtik. Peki program içeriği nasıl olacak? Programımız 3 ana başlık etrafında şekillenecek. Bunlardan birincisinde biz Farsça günlük konuşmalar üzerinden tasavvufla nasıl irtibat kurabiliriz ona bakacağız. İkincisinde tasavvuf terminolojisinde mevcut olan Farsça deyimlerin, Farsça ifadelerin kelime kökenleri ve onların sufiler tarafından nasıl anlamlandırıldığı üzerinde duracağız. Üçüncü olarak da tasavvufi metinleri okuyacağız. Mesela bunlardan bir tanesini örnek gösterecek olursak Kur'an-ı Kerim'i inşallah okuyacağız Farsçasından. Her seferinde bir sure veya bir ayetin Farsçasından okuyacağız. Onun gramer yapısına bakacağız ve tercümesine bakmış olacağız. Daha sonra Tezkiretül Evliya isimli eserimiz var. Feridettin Attar Hazretleri tarafından kaleme alınmış ve sufilerin hayatlarını içeren, hayatlarından bahseden, onun Farsçasından işleyeceğiz. Sufilerin hayatlarına Farsça nasıl yazılmış ona bakacağız ve daha sonra da tahlil edeceğiz. Mesela Mesnevi Şerif'in şerhleri üzerinden gideceğiz ki burada bizim en çok kullanacağımız kaynak Ankaravi Hazretlerinin Mesnevi şerhi olacak. Yani Farsçasından okuyup tercüme edip analiz ederek aslında nasıl bir metinle karşı karşıya olduğumuzu ortaya koymaya gayret edeceğiz. Efendim bizim için bu süreç çok zevkli ve çok heyecanlı. Hepinizin de bu zevke iştirak etmesini çok niyaz ederim.